X-Drive'ın sunduğu Kayaalp videosu başlamak üzere. bin sekiz yüzlerin başı. Fransız devriminin etkisiyle Avrupa'nın geri kalan milletleri neden bizim de bir devletimiz yok tribine girerek bağlı oldukları devlete baş kaldırdılar. Bu milliyetçilik akımı basur hastası olan Osmanlı İmparatorluğu'ndaki kavimleri de vurmuştu. Devlette ilk ayaklanan millet Sırplardı ama en sistemli şekilde örgütlenip eylem yapanlar ise Yunanların ta kendisiydi. Yunanları diğer Balkan devletlerinden ayıran en önemli unsur da onları destekleyen ülkelerdi. Zira Sırpları sadece Ruslar destekliyorken Yunanları tüm Avrupa destekliyordu. Avrupalılara göre onlar çağdaşlığın, demokrasinin ve aydınlanmanın ana kaynağı olan Antik Yunan'ın torunlarıydı ve doğal olarak onların halefi sayılıyorlardı. Yunanlar kıçı sağlam aldılar ve bin dört yüz elli üç yılından beri hep yapmak istedikleri şeye giriştiler. Evet, bin sekiz yüz yirmi bir yılında ilk kıvılcım yakıldı ve ayaklanma başladı. Topkapı Sarayı isyanı tereyağından kıl çeker gibi bastırdı. E Bamya kadar bir bölgeyle mi baş edemeyeceklerdi? Ama Rusya, Fransa ve Britanya denen canavarlar hemen olaya müdahale etti. Ne diyorsunuz baylar? Yunanlar için Osmanlı'yı yıkmaya hazır mısınız? Evet evet, parça parça edelim barbarları. Lan dur hemen tribe girme. Yok kardeşim, sadece Yunanlara bağımsızlık verelim. Osmanlı'yı bölmeye gerek yok. Evet, Britanya, Fransa gibi gaza gelmedi. Olaya daha kurnaz ve temkinli yaklaştı. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması şarkta büyük bir güç boşluğu oluşturacaktı ve hiç şüphesiz bu boşluğu Rusya dolduracaktı. Bundan dolayı Britanya Osmanlı toprak bütünlüğünden yanaydı. En azından şimdilik. Süreç bu şekilde ilerlerken Yunanlar bölgedeki Türklere saldırdı. İstanbul'daki Türkler bunu duyunca payitahttaki Rumlara saldırdı ve işin sonunda karşılıklı katliamlar yaşandı. Britanya önderliğindeki ülkeler Yunanların bağımsızlığı için önce dönemin padişahı ikinci. Mahmut'a ultimatom gönderdiler. Padişah bunu hemencecik reddedince bu üç ülke Akdeniz'de Osmanlı filosunu batırdı. Bu ne cüret bre gafiller demeyin dostlarım. Zira o dönemin konjektüründe bunu söyleyecek pek bir gücümüz yok ne yazık ki. Osmanlı Avrupalıların bu saldırısı karşısında şaşkınlığını gizleyemese de Yunanlara olan bu destek isyanın daha da uzamasına sebep oldu. Padişah batırılan filosu için zararın tazmin edilmesini isteyince de Rusya daha fazla dayanamadı ve savaş açtı. Kim kazandı diye saçma bir soru sormayın dostlarım. Yeniçeri Ocağı kalktığından dolayı Osmanlı debaf yemiş, Rus birlikleri batıda Edirne'ye, doğuda ise Bayburt'a kadar girmişlerdi. İşin sonunda Osmanlı pes etti ve bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Edirne Anlaşması imzalandı. Anlaşma şartları yine ağırdı. Osmanlılar hem ağır savaş tazminatı ödüyorlardı hem de boğazları Rus ticaret gemilerine serbest bırakıyordu. Ama en önemli madde ise Yunanların bağımsızlığıydı. Evet, bam! Minik Yunanistanca merhaba deyin ihtiyar ve videoya like atmadan uyuyamayan dostlarım. Yunanistan ortaya çıkınca kurucu babalar devletin ana kolonlarından birine her zaman Megali İdea olarak yorumladılar. Yunanların büyük fikir anlamına gelen Megali İdeası eski Doğu Roma topraklarında tekrar diriltip Büyük Yunanistan'ı kurmak anlamına geliyordu. Bunun yolu da zayıf bir Osmanlı İmparatorluğundan geçiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki bu küçücük devlet yanı başındaki kendinden kat be kat büyük olan Osmanlı topraklarına göz dikecek ve Türkler de horlaya horlaya ayakta uyuyacak, öyle mi? Maalesef öyle dostlarım. Bu keyfi bir durum değil ama. Zira o dönemlerde Avrupa'da Filhelenizm yani Yunan perverlik yükselişteydi. Yani Yunanistan'ın toprak bütünlüğü başta Rusya olmak üzere neredeyse bütün Avrupa tarafından garanti altındaydı. Aslında Rusya'nın Yunanistan'ı ve diğer Balkan devletlerini desteklemesinin tek sebebi kendi çıkarlarıydı, bu herkesin malumu. Rusya bölerek yıkmayı planladığı Osmanlı topraklarını ele geçirdikten sonra Balkanlardaki devletleri de kendi himayesine alacak, Ve böylece büyük bir Doğu İmparatorluğu'na dönüşecekti. Ama şimdilik acele etmenin anlamı yok. Kıçını Avrupa'ya dayayan Yunanistan tıpkı kardeşinizin sizi rahatsız ettiği gibi Topkapı Sarayı'na kafa tutacak ama en ufak tokatta da kıyameti kopartarak pederinizden yani Avrupa'dan destek alacaktı. Bu durumu sizlere en basit şekilde özetlemek gerekirse babanızın Avrupalı devletleri, kardeşinizin Yunanistan'ı, sizin de gariban Osmanlı'yı temsil ettiğinizi düşünün. Ama biraderinizin de böyle şımarık gevşeğin teki olduğu senaryo ile düşünün lütfen. Ne kadar da acı bir şey değil mi? İşte Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyıldaki durumu ne yazık ki böyleydi. Ama Türklerin bir avantajı vardı. O da Yunanistan'ın ilk evrelerde iç sorunlarla uğraşıp kafayı pek dışarıya çıkarma fırsatının olmamasıydı. Aradan altmış yıl gibi bir süre geçtikten sonra ancak kendine gelen Yunanlar tekrar avantajı sağlamıştı. Osmanlı daha da kötü bir durumdaydı. doksan üç Harbi ile beraber tüm devletler hasta adamdan faydalanmak istiyordu. Bu süreçte Yunanistan da hakkını aldı ve Teselya bölgesini hanesine yazdı. Sultan ikinci. Abdülhamit yıkılmak üzere olan devleti ayakta tutmak için sert tedbirler alarak istibdat dönemini başlattı. on dokuzuncu asrın son yıllarında Yunan Krallığı daha da cüretkar olmaya başladı ve gözünü bu sefer de Girit adasına çevirdi. E ne de olsa koskoca Avrupa arkasındaydı. Sayın Britanya, kıçımı bu sefer de kollar mısın? Ya bu kaçıncı be birader? Ha? Tamam eller günahkar ama sen de az bu değilsin be. Britanya bu sefer Yunanistan'ı desteklemedi. Bölgede barış hakimdi ve barışın devam edilmesini istiyordu. Osmanlı zaten paramparça edilmişti. Hasta adımın daha da üstüne gidilmesi Rusya'nın lehine sonuçlar doğurabilirdi. Britanya'nın bu tavrı Yunanları pek mutlu etmedi. Tabi Yunan hükümeti bu tip olaylarda çözüm odaklı bir kabineden oluşuyordu. Hemencecik derdin dermanını bulmuşlardı. Girit adasının Yunanlar açısından en önemli özelliği çoğunluğunun Rumlardan oluşuyor olmasıydı. Hükümet buradaki Rumları Osmanlı'ya karşı kışkırtmak için harekete geçti. Ayrıca onları isyan etmeleri için de teşvik ediyordu. Böylece Britanya'nın barışı bozmayalım dediği Girit'te tekrar kaos hakim olacaktı. İşin sonunda Girit iki devlet arasındaki bir sorundan uluslararası bir meseleye dönüşecekti. Uluslararası arenada daha da baskın olan Yunanlar böylece istediği Girit'i alacaktı. Buna derin Yunan aklı diyebilirsiniz dostlarım ama hiç alakası yok. Daha doğrusu derin Rus aklı diyebilirsiniz. Evet, Rusya Yunanlara bu konuda destek vermekten çekinmedi. Rus ajanları bölgeye giderek huzursuzluk çıkartıyor, Rumlar ve Müslümanları birbirlerine düşürüyordu. Yunanistan mevcut durumda Britanya ve Fransa'dan bir kez daha destek istedi ancak isteğini alamadı. Rusya da Britanya desteği olmadan harekete geçmekten çekiniyordu. Yunanistan bu sefer de Balkanlardaki devletlerden medet umarak Sırbistan ve Bulgaristan'dan yardım istedi. Ancak iki devlet de Osmanlı'dan aldıkları ayrıcalıkların zarar görmemesi için tarafsız kaldılar. Parlayan Yıldız Alman İmparatorluğu da Osmanlı ile iyi ilişkilerini geliştirdiği bir vakitte ihanet etmek istemiyordu. Herkesin tarafsız kaldığı bir ortamda fazla göze batmayan Ruslar da işin içinden çıkmıştı. Evet, Yunanlar Girit meselesinde yapayalnız kalmışlardı. Bu onları durdurmayacaktı tabii ki de. Fırlama Yunanistan size ihtiyacım yok, kendi başıma da işimi hallederim diyerek adaya asker çıkartıp Türkleri katletmeye başladı. Abdülhamit adaya bir grup asker gönderse de Yunan filosu buna izin vermedi. Padişah durumu derhal Britanya'ya bildirse de bir sonuç alamadı. Osmanlı son ana kadar barıştan yanaydı ve büyük devletlerin sorunu çözmesini bekliyordu. Büyük devletler ise kendi aralarında anlaşamayınca bu iki devleti kendi başlarına bıraktılar. Padişah ise hala savaş istemiyordu. Buna rağmen Osmanlı topraklarında başta ordu olmak üzere halkın büyük bölümü Yunanların kıçını şaplaklamak istiyordu. Yunan ordusunun Osmanlı sınırlarını tecavüz etmesiyle Abdülhamit de tek çarenin savaş olduğunu anladı ve böylece on yedi Nisan bin sekiz yüz doksan yedi yılında savaş başlamış oldu. Artık o rahat koltuktan kalkabilirsiniz paşalar, zira cenk vaktidir.
Aa, koltuk ve rahat mı dedim? O zaman X-Drive'ın canavar oyuncu koltuklarına göz atın adamım. Uzun ömürlü, kaliteli ve konforlu bir bilgisayar partisi deneyimi yaşamak istiyorsanız o emektar koltuğunuzu derhal çöpe atın ve size açıklama kısmında verdiğim linke giderek o yumuşak poponuza uygun bir koltuk seçin. Unutmayın, X-Drive'ın olduğu yerde tesadüf değil kalite olur. Babaannenizin otuz beş yıllık emektar buzdolabına artık yeni bir arkadaş alma vakti. Oyuncu masaları, monitör standları ve daha birçoğuyla X-Drive sizleri bekliyor. Şimdiden teşekkürler. Ha, savaş başladıdan hemen oraya dönelim. Savaş haberi memleketin dört bir yanında coşkuyla karşılandı. Artık Yunanlara hesap sorma vakti gelmişti. O sırada Manastır İdadisi'nde bulunan on altı yaşındaki Mustafa Kemal de bir gazla okuldan kaçıp orduya katılmıştı. Ancak yaşından dolayı geri dönmek zorunda kaldı. Şubat bin sekiz yüz doksan yedi yılında yüz bine yakın Osmanlı askeri Yunan sınırlarında mevzilendi. Savaşın iki cephesi vardı. Birincisi Türklerin hücum edeceği Teselya hattı iken diğeri de müdafaa yapılacak Epir cephesiydi. Ordunun başında ise başkomutan sıfatıyla Ethem Paşa vardı. Ethem Paşa'nın planı belliydi. Hazır Avrupalı devletler küçük kardeşlerini yalnız bırakıp tarafsızlık politikası güderken Osmanlı ordusu hızla Teselya cephesinden taarruza geçip Yunan başkentine girecek ve bu şımarık devletin kolunu bacağını kıracaktı. Yalnız Avrupalı devletlerin sağ solu belli olmazdı. Bu sebeple onlar fikirlerini değiştirmeden hızla bu plan üzerinde anlaşıldı. Ancak Yunan ordusu kendisine daha fazla güveniyordu. Hemen Epir cephesinden harekete geçtiler ve sürpriz bir şekilde ilerlemeyi başardılar. Bu hareket Osmanlı ordusunun moralini bozsa da Teselya cephesinde durumlar gayet iyiydi. Türkler kısa sürede yüksek rakımlı Milano geçidini ele geçirmeyi başarmıştı. Osmanlı ordusunun bu başarısıyla Teselya cephesindeki Yunan ordusunun hedefi olan Selanik planı suya düştü. Birkaç günlük bu muharebeler padişahı memnun etmedi. Sultan ikinci. Abdülhamit daha hızlı bir sonuç istiyordu. Avrupalılar uyanmadan derhal Atina'ya girilecekti. Bu yüzden karargah baskıyı dikkate aldı ve Yıldırım Harekatı'nı başlattı. Bir anda Türk orduları iki cephede de hızla ilerlemeye başladı. Hasta adam, ölü adam dedikleri Osmanlılar hala ayaktaydılar. Savaş ilanından daha bir ay bile geçmeden Yenişehir, Tırhala, Kardiça, Velestin, Golos, Çatalca ve nihayetinde Lamya'yı ele geçiren Osmanlı ordusu Termofil geçitlerinin önüne gelmişti. Artık Türkleri durduracak düzenli bir Yunan ordusu kalmamıştı. Son bir taarruz emriyle ordu Atina'ya rahatlıkla girecekti. Yıllardır sınır tecavüzleriyle Osmanlı'yı rahatsız eden Yunanlarda ise müthiş bir endişe vardı. Yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldiler ve savaşın kaybı için günah keçisi aramaya başladılar. Yunanistan krizde boğuşurken ikinci. Abdülhamit ise pipi testisine denk rahat bir şekilde sarayında oturuyordu. Durum onun için muhteşemdi. Evet, Yunan zaferiyle birlikte uluslararası arenada büyük bir prestij kazandı. Yıllardır Avrupa tarafından dışlanan Osmanlı Devleti Yunan zaferiyle tekrar umutla dolacaktı. Padişahım, moralinizi bozmak istemem ama büyük canavarlar galiba uyandı. Rus Çarı ikinci. Nikolay size bir telgraf çekti. Hey Abdülhamit, derhal ordunu durdur, Yunanlar barış istiyor. Yoksa hemen şimdi güneş doğmadan hem batıdan hem doğudan topraklarına girip seni hallaç pamuğuna çevireceğim. Tabii kardeşim, derhal çekiyorum. Senin ben sülaleni... Ne dedin? Bir şey demedim ya. O Rus bu çocuğu döver dedim. Rus Çarı ikinci. Nikolay Osmanlı'yı tehdit etmişti. Bu Abdülhamit'i kızdırdığı gibi korkuya da kapılmasını sağladı. Nikolay Rus tahtını hak etmeyen biriydi. Dedesi gibi reformist, babası gibi de otoriter değildi. Utangaç, kolayca ikna olan, beden derslerinde kızlarla voleybol oynayan devresi bir aşufte evladından başkası değildi. Ama karşısında Osmanlı varken lavuk bir anda aslan kesilmişti. Ne kadar aptal olursa olsun diğerleri gibi o da Osmanlı'ya gözünü dikmişti. Sadece Rusya değil, Britanya ve Fransa'da Osmanlı'nın çok ileri gittiğini düşünüyordu. Onlar da mektuplar göndererek önce Osmanlı'nın zaferini tebrik ettiler, sonra da barış için baskı yaptılar. Abdülhamit mecburen Atina'ya girmeden masaya oturmaya razı oldu. Bu sefer de Avrupalı devletler cephede kazanılan zaferi görmezden geldiler. Bu anda anlaşılmıştı. Osmanlı'nın geleceği çoktan tayin edilmişti Avrupa'ya göre. Anlaşma sonucunda Termofil'e kadar ilerleyen Osmanlı ordusu tekrar Teselya'ya çekilmeye zorlandı. Diğer yandan Yunanistan Osmanlı Devleti'ne dört milyon lira savaş tazminatı ödeyecekti. Osmanlı ordusu bu savaş tazminatı ödenene kadar topraklardan çıkmayacağını da söylemişti. Bunun üzerine Yunanlar ağır savaş tazminatını ödemeyi kabul ettiler. En önemli madde ise Girit'ti. Girit padişah tarafından atanan Hristiyan bir vali tarafından yönetilecekti. Evet, bu Girit için özerklik anlamına geliyordu ve yeni valinin Osmanlı destekçisi olmayacağı herkesin malumuydu. Böylece bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Girit Devleti kuruldu. El altından da gizliden gizliye Yunanistan ile ileride birleşmek için işbirliklerine gitti. Adadaki Türkler soykırım ve zorunlu göçe uğradılar. Osmanlı İmparatorluğu sahada zafer kazanmış olsa da bu savaşı masada kaybetmişti. Artık Girit üzerinde hiçbir egemenliği kalmayan Osmanlılar hayaller ve gerçekler olgusuyla tekrar yüzleşiyordu. Yunanlar ise uzun vadede karlı olmalarına rağmen büyük bir ders almıştı. Yani büyük güçlerin ağababalarının onayı olmadan artık kendi başına hareket etmeyeceğini çok iyi anlamışlardı. Osmanlı onlar için o kadar da hasta değildi. En azından onlara karşı hala zayıf olduğunu çok iyi öğrenmişti. Yunan Savaşı Osmanlı'nın fiili olarak kazandığı son zaferdi. Tamam, belki çok karlı bir savaş olmamıştı ama moraller bayağı bir yükselmişti. Osmanlı İmparatorluğu uzun zamandır aç kaldığı başarıya sonunda doymuştu. Modernize ettiği ordusunu da ilk defa sahada görmüş, o kadar da güçsüz olmadığının farkına varmıştı. Şark'taki imparator hala ölmediğini cümle aleme aykırıyordu. Ancak masada kaybedilen savaş subaylardaki meşrutiyet fikrini arttırmış ve ikinci Abdülhamit'in düşüşünü hızlandırmıştır.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.